Arkadaşlar merhaba. Excel'de bugün birkaç basit işlem yapacağız. Öncelikle mesela buradaki rakamları nasıl kalın yapıyoruz? Bunları göstereyim. Önce hücrelerin, satırların, sütunların hepsini seçiyorum. Daha sonra kalın butonuna basıyorum. Buradaki rakamların hepsini kalın yaptı. Bunları bir de Excel'in içinde seçip hizala komutuyla ortala dediğimiz zaman bütün sayıları, rakamları aynı şekilde hizaladı. Peki bunları, bu sayıları mesela yazı yüksekliğini değiştirmek istesek onu da seçiyoruz. Burada on bir yazan yere gelip on dört yaptık mesela. Excel bizim yazı yüksekliğimizi on dört olarak ayarladı. Bir de buna kenarlık ekleyelim. Şöyle seçtik hücrelerimizi. Daha sonra kenarlıklara tıklıyoruz. Tüm kenarlıklar diyoruz. Excel bu seçtiğimiz hücrelere kenarlık ekledi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.